İlim, ilim bilmektir. İlim, kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsin. Ya nice okumaktır. Okumaktan mana ne? Kişi hakkı bilmektir. Çün okudun bilmezsin, ha bir kuru emektir. Okudum bildim deme, çok taat kıldım deme. Eri hak bilmez isen, abes yere gelmektir. Dört kitabın manası bellidir bir elifte. Sen elifi bilmezsin, bu nice okumaktır. Yigirmi dokuz hece okusan uçtan uca, sen elif dersin hoca, manası ne demektir? Yunus Emre der hoca, gerekse var bin hacca, hepsinden iyice bir gönüle girmektir.